Sevgili HUPALUPA ailesi, bize bu kütüphaneyi yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Burada kendimi masal diyarında gibi hissediyorum. Rafın arı yuvası gibi olmasını çok beğendim. Bir de hikayeler çok güzel. İnsan sanki hikayenin içindeymiş gibi hisseder. Ben de sizler gibi ülkemin her yerine kütüphaneler, zeka oyunları odası, spor salonu yapıp ülkemi geliştirmek istiyorum. Sizlere İskenderun'dan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Çok teşekkür ederim HUPALUPA ailesi.